Twitter'ın kısıtlanması. Bu hiç kabul edilebilir bir şey değil. Yani bu Atatürk'ün elinden milli mücadelede telgrafın alınması gibi bir şey dedik. Gerçekten de öyle. O insanın yerine koyun kendinizi. Siz bir arkadaşınıza ulaşacaksınız ama arkadaşınızın da göçük altında olma ihtimali çok yüksek. Aynı şehirde yaşıyorsunuz.
Tabii.
Ama Twitter sosyal bir mecra. Herkese ulaşabilirsiniz.
Herkes görüyor.
Ahbabı etiketleyip gönderebilirsiniz.
Bravo.
Asayişi etiketleyip kim aklınıza gelirse hali hazırda takip ettiğiniz kalabalık takipçisi olan bir insana ulaştığınız zaman size ulaşmaları, adresinizi oradan bildirmeniz belki sizin için hayati bir öneme sahip.
Tabii.
Artı yardım kampanyaları buradan yapıldı. Bir insan düşünün ki enkazın altında ve hiçbir şeyden haber almadan, çünkü WhatsApp'tan ulaşmaya çalışma, telefonla, bunlar bir yere kadar.
Çok.
Diğer insanlardan haber almak ister insan. Başına bir şey geldiği zaman acaba diğerleri ne durumda?
Tabii.
Bunun haberini almak ister. Siz ara ara da telefonunuzu açabilseniz, oradaki paylaşıma, aa insanım benim için çalışıyor, geliyorlar, benim mahalleye gelmişler, görebilirseniz, eğer orada bir boşluk bulmuşsanız ve görebiliyorsanız, bu da sizin için bir yaşama tutunmadır.
Ümidiniz olur.
Biliyorsunuz değil mi? Bir çocuk elinde bir muhabbet kuşu, onu birbirlerine dayanak olmuşlar. İnsanın böyle durumlarda bir dayanağa ihtiyacı olur.
İşte o bir kader, biliyor musunuz? Kader o.
Bir dosta, dost.
Eline tabii işte.
Sen niye Twitter'ın kuşunu engelliyorsun?
He.
Bak, bir kuş bir çocuğun hayatını.
Bravo.
Niye sen niye bunu engelliyorsun ki?
Bravo.
Niye engelliyorsun?